Arıyorum arıyorum açmıyor işte. Hı. Gittiğinden beri ortada yok adam ya.
Ay ne takıldın anne. Adam her zamanki gibi iş bağlamaya gitmiştir işte. Niye bu kadar abarttın anlamadım ki.
Çünkü senin kafan başka yerde olduğu için beni böyle bir tarafınla dinliyorsun. Hani nerede görülmüş canım İskender'in benim bir gün telefonumu açmadığı?
Başka birini bulmuş olmasın.
Yani aklına gelecek son ihtimal herhalde.
Çok şanslısın biliyorsun değil mi? İskender gibi bir adam sana aşık olduğu için.
Herhalde. Yani aşık olmayı onun gibi becerebilen bir adam kolay kolay bulunmuyor çünkü.
Orası belli olmaz.
İmre, İmre bak sakın. Bak bu adam seni yaraladı, bunu sakın unutma. Bir kere yapan hep yapar. Yeter ya. Bir anne sözü dinle artık.
O kadar vakti yok.
Ne?
Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Onu nihayet. Hı?
Hiç şu gözlerle bakma bana. Kaç kere aradım dün seni cevap verme. Neredeydin kız sen?
Önce sen bana hesap vereceksin. Sonra ben sana.
Ha, tamam. Veririz ya. Yamaniz.
Neredesin oğlum ya?
İyisin.
İyi, kız seni sorup duruyor kız.
Kız.
Memur hanıma diyor. Komiser işte. Aynen kaza dedim, bir şey dedim falan ama yok yani anlıyor. Söyleyeyim akıllı. Uyanıyor yani mevzuyu. Ha, yalan söylemek de istemiyorum ya, iyi niyetli.
Tamam.
Ne?
Ya abi ne diyeyim, gönlün el vermiyorsa yani anlat her şeyi. Her şeyi biliyorsun, paralar otoparkta. Bunları vereceğiz, kaçak altın getireceğiz de. Ondan dur dur şeyi de söyleyebilirsin hatta. Kaçakçılıktan sabıka sonra birileri varsa ben döne döne adam arıyorum, altın alacak.
Öyle mi?
Onu sorabilirsin.
Sorayım mı? Söylerim ama bak.
Tamam.
Vallahi söylerim. Yok oğlum kaşıma beni bak. Benim için yalan söylemekten daha kolay oğlum bunlar.
Bak ben seni tanımıyor muyum? Yılların, yıllardır abimsin sen benim. Ben en iyi ben tanırım. E, ama sonuçta bir gönül meselesi ise bu eğer, e, bence hiçbir şey seni alıkoymamalı.
<laughs> Saçma sapan konuşuyorsun ya.
Nasıl? Ne? Ben mi?
Ne gönül meselesi oğlum? Ne saçma sapan konuşuyor ya.
Değil mi? Ne oldu sana? Sessizsin, hiç susmazsın bu kadar. En azından bir iki laf çakardın.
Ne yaptınız?
Neyi?
Cesetten kurtuldum dedin ya. Nasıl kurtuldunuz?
Sonra oradan böylece çıktım. Ama işte bak galiba iz bırakmadım yani. Ha?
Bir şey desenize.
E bırakmamışsın, bırakmamışsın. Tabii aferin. Oğlum cesedi almışsın yanına, iş mi bu? Bir de altın var içinde diyor ya.
Altın var ama ceset de var. Ne yapayım? Silah tutuşturdu elime, çocuğum olur silah. Tamam, parmak izim var.
Tamam çözeceğiz bir şekilde. Dur düşünüyorum. Allah Allah. Ha?
Issız, ıssız bir yere gömmemiz lazım. Issız bir yerde gömmemiz lazım.
Oğlum ne gömmesi ya? Şuradan atarız suya, olur biter.
Yok yok olmaz olmaz. En azından bir mezar olsun ya.
Değil mi ama? Değil mi? Yani iki güne köpeklerin eşleyeceği bir mezarı olmalı. Ha? İnsanlar kokuya gelmeli. Üç gün sonra da polis bileğine kelepçeyi takmalı. Allah. Ha, bir bu eksikti.
Ciddi iyi misin lan? İyi misin oğlum?
Tamam tamam, birden anlatınca öyle.
Hadi bulacağız bir çare, bulacağız.
Ee, ben, ben, ben bunu yapamam. Evet, nasıl yapacağız?
Oğlum, sen değil miydin her şeyi istiyorum diye? Ha? Hani paranın... Ha? O paralar nasıl kazanılacaktı sanıyordun? O yalılarda insanlar nasıl oturuyor? Kimler kimlerin üstüne basıyor? Kaç kişi eziliyor bilmiyor musun? Bal gibi biliyorsun. O yüzden ya polise teslim ol, atsınlar seni içeri, kapa çeneni, çek cezanı ya da bana yardım et. Ağır bir taş bulun oğlum. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi sen bak sağa sola büyük bir taş bul hadi hadi. Hadi duracak mıyız böyle?
Tamam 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 hadi ne yapalım? Yapalım. Yapalım yapalım. İndireyim bunu indireyim önce. Su. Olmaz. Su olmaz. Mesele yakalanmaksa olmaz. Su, suyun yüzüne çıkar bir hafta sonra. Suyun kaldırma kuvveti. Suyun...
Oğlum burası boğaz. Akıntıya kapıldı mı tamam. Allah Allah.
Sen nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun?
Çünkü kendimi düşünüyorum. Ben hapse mapse girmem evladım. Buldun mu?
Esas benim hapse girecek vaktim yok.
Ne?
Suya salmak yetmez. Altında olması lazım. Ee, bilmek istemezsin. Ben hatırlamak bile istemiyorum. Midem kalkıyor düşününce.
Ne yapman gerekiyorsa onu yapmışsındır. Benim seni yargılama gibi bir amacım yok. Hiçbir zaman. Sadece arkanda iz bırakıp bırakmadığını merak ediyorum. Onu anlamaya çalışıyorum.
Sen çok tuhaf bir kadınsın.
Niye?
Ne yaparsam yapayım hep arkanda duracakmışsın gibi davranıyorsun.
Çünkü ne yaparsan yap, hep arkanda duracağım.
Abi ben bir çay alabilir miyim?
Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz, hoş geldiniz de. Ben hanımefendinin de geleceğini bilseydim seni en baştan çağırmazdım buraya. Önüne dön oğlum.
Hanımefendi için fark etmez. Çayın varsa alırım tatlım.
Çay, çay olmaz mı çay? Buraya çay bırak.
Evet, hızlıca konuya girelim mi?
Konu mu?
Ha.
Ne, nasıl giriyoruz konuya? Gireme, giremeyiz konuya. Nasıl gireceğiz konuya?
Girersin konuya, ben biliyorum her şeyi.
Yalnız sen bu şekilde çalışacaksan zor.
Ne şekil?
Arkanda polisin işine yarayacak delil bırakıyorsun. Her yediğin haltı tek tek herkese anlatıyorsun. Çok yaşamazsın bence.
Doğru, çok yaşamam. Kaç ay verirsin bana? Ben altı diyorum.
Asıl bu konuyu kapatabilir miyiz acaba? Boş boş konuşmayalım.
Peki. Doğru. Çünkü daha öncelikli meselelerimiz var zaten. İlaç şişesinden bir şey çıkmaz ama yine de tedbirli olmak lazım.
Vallahi ben bütün tedbirlerimi aldım. Sen artık hata yapma yeter.
O zaman bir daha ben sınama ha bir o. İşimize bakalım. Değil mi? Buldum mu altın alacağım adamları? Para hazır elimde bekliyorum.
Vazgeçmiyorum diyor ne? Okey. O zaman şöyle izah edeyim. Bu işi lokal bir şekilde yapamazsın.
Hı, tabii. Altın istiyorsan ya İran ya Dubai. Çayım gelmedi.
Ee, ge- geliyor, geliyor.
Ay, sağ olasın abiciğim.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Afiyet.
Hı.
Maşallah. Ma- maşallah. Vallahi siz e, bu mevzulara bayağı bir hakimsiniz herhalde.
Babam sağ olsun.
Ee, şey mi yapsak artık, konumuza mı dönsek? Ha? Ne dersiniz? Sohbetiniz bittiyse.
Konu bu. İki memleketten biri.
Hı?
Direkt memleketlere gitmemiz gerekiyor yani aracıyı aradan çıkaracaksak.
Aynen.
O zaman işim kolay.
Evet, evet hocam. Hı, ne? Anladım. Ne, ne, ne anlamı? Matematik tabii. Tabii. Ee, nerede? Dubai. Dubai'de. Yani hocam çok güzel fırsat tabii Dubai'de.
Dubai olsun.
Yani enternasyonel bir tanıdığın varsa kolay. Git al, bir vizeye bakar. Ama bu şekilde o adamların kapısının önünden bile geçemezsin. Bağlantı lazım.
Enternasyonelin kralı bizde de.
İskender.
İskender de. Kendisine ulaşamıyoruz şu an.
Nasıl ya?
Annem arıyor, mesaj atıyor. Yani şu an için ortada yok.
Allah kahretsin.
Ne oluyor ya?
Sen benden haber bekle.
Bir çayımı içseydim.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Geliyorum tatlım, geliyorum. Hı. Çay güzelmiş. Bir dahakine. Ne oluyor ya? Hey!
Sen niye bu herife sürekli tatlım deyip duruyorsun?
Ne oldu, kıskandın mı?
<laughs> Beni hiç alakadar etmez. Çünkü sen zaten it kopuktan hoşlanıyorsun.
<laughs> Yo. Ben kral gibi adamlardan hoşlanıyorum.
Bilmez miyim ya?
Aha. Ama senin de bir kanın ısınmaya başladı. Baksana İskender yok dedik. Depara kalktın.
Ortada yoksa başıma bir bela açar diye depara kalktım. Çünkü ikimiz de kralını tanıyoruz.
Hı-hı.
Ben İskender'i değil paraları düşünüyorum.
Aha. Ver ben kullanacağım.
Tatlımmış.
Tamam anne tamam. İyiyim iyiyim anca dönebiliyorum. Evet geleceğim. Geleceğim sen merak etme.
Ben seni arayacağım annem. Kim o?
Devran. Devran. İyi misin?
İyiyim iyiyim dur. Dur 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 dur. Kim o? Yavrum. Şş, alo Devran. Oğlum iyi misin lan?
İyi misin? İyi misin?
Ne oldu? Dayıcığım ne oldu ya? Oh. İskender değil mi? İskender. İskender tabii ki İskender.
Yok. Yani o da o değil.
Nasıl yani?
Yıldırım adamlarıyla geldi. Paraları almak için.
Devran devran durumlar kötü. İskender'i perte çıkarmışlar. Tabii seve seve getirmiş kendi canını kurtarmak için adamları. Yıldırım şey dedi. İskender'in yaşamasını istiyorsa profesör parayı yarın on ikiye kadar getirsin.
Ne diyorsun? Bir dakika. Ne diyorsun sen ya? Ne dediğinin farkında mısın?
İşin içinde bir oyun olmadığına emin misin?
Devran kafayı mı yedin?
O kadar parayı kendine geçirmek için çevirmeyeceği dolap mı?
Değil.
Adam canının derdindeymiş diyor. Ne diyorsun sen ya?
Yok değil. Değil. Dolap değil. Bu adamlar ciddi.
Asıl mesele paralar nerede?
Ah, ah.
Ne yapıyorsun?
Ben İskender'in bildiği yere para koyar mıyım dayıcığım?
Sensin Devran.
Şükürler olsun.
Ee, tamam. Tamam o zaman hadi toplayalım şunları da gidelim alalım kralı ellerinden.
Ne yapalım ne yapalım? Pardon?
Devran, İskender'in hayatı söz konusu.
Peki bir soru, benim yerimde olsaydı ne yapardı? Doğru tahmin. Hastane, o bu, gidiyorsunuz kendinize çeki düzen veriyorsunuz. Size ihtiyacım var, aklımı sizde bırakmayın.
Tamam.
Benim bu paraları e, bankaya geçirmem lazım. Ferman abim halleder. Dubai'den altın alacağım. Sermayeyi kaybedemem.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Bana baksana. Manyak mısın lan sen? Ha?
Yo. Sen söyledin. Ben senin kralına benziyorum değil mi?
Hayır kabul etmiyorum. Bu kadar ileri gidemezsin. İskender'i o adamların elinde ölüme terk edemezsin Devran. Buna izin vermem.
Ee, hmm, peki ben senden izin aldığımı hatırlamıyorum yalnız.
Devran!
İmre! Polis peşimde. Kaybedecek vaktim yok. Bu benim tek şansım. İnternasyonel bir servet beni bekliyor ve bu fırsatı İskender yüzünden tepemem, tepmeyeceğim.
Hmm.
Aynını o da yapmıştı, hatırlatırım. Hem de benim kardeşime.
Ama o Boran'a bir şans vermişti. Ben de sana onu hatırlatırım.
Belki ben de ona bir şans veririm. Kim bilir? Ne oldu? Hep arkamdaydın. Çabuk vazgeçtin, gelmiyorsun sanırım.
Sen bensiz bir yere gidemezsin. Anahtar bende. Geç sağ ben kullanacağım. Ama önce bir üstümü değişeceğim. Müsaadenle.
Anneciğim tamam arar zaten birazdan ya. Arayacaktır diyorum ya lütfen. Tamam soracağım ben Devran'a da soracağım. Soracağım haber vereceğim zaten. Bir şey öğrenirsek haber vereceğim tamam mı? Hadi öptüm bay bay. Kadın delirecek meraktan.
Kocası kaçırıldı normal.
Öyle mi? Ama kendisinin kocasının kaçırıldığından haberi yok. Ya biliyor olsa şu an gider o mekanı basar. Sen tanımıyorsun onu.
Tanımama gerek yok. Aynı delilik senin gözlerinde de var. Yapmaz diyemem yani.
Sen babanın oğluysan ben de annemin kızıyım. Ne var bunda?
Bir şey yok işte. Hiçbir şey yok. Onu diyor. Gel. Gel gel. Gel gel gel.
Ne yapıyoruz? Ha?
Ee, dersin bitmesini bekliyoruz.
Peki. Laboratuvarda mı bekliyoruz?
Evet. Sor bakayım niye?
Kırmadım bir şey.
Bulmamız lazım.
Ne? O ne?
Ee, tokan var mı?
Toka.
Ha toka toka, tel toka. Var mı? Lazım.
Toka.
Toka.
Var.
Alayım mı?
Al.
Ver. Ben alayım. Toka lazım. Alayım ben alıyorum.
Tamam. Şurada.
Nerede?
Şurada.
Kafana inmen lazım ama.
Aldım.
Aldım acıdı mı? Tamam. Tamam.
Yok bana siz hiçbir şey yapamazsın sen gerçekten. Sen neysin be?
Kapıyı kontrol et. Bu ya işte bu ya.
Ne o?
Bu C on bir, H on yedi, N üç, O sekiz... Ee, pardon, kafamı karıştırdım. Kimyasal formülü, kafamı karıştırmayayım.
Hı hı.
Bu e, ölümcül bir zehir. Ama doğru kullanılırsa sonuçları ölümcül olmayabilir.
Devran sen ne anlatıyorsun?
Değil mi?
Aha.
Evet.
Sırıtıyorsun da. Adam orada ne halde biz bilmiyoruz. Belli değil. Sen bana burada ölümcül zehir... Ne yapacaksın sen bununla?
Yemekte kullanacağım.
Yemekte.
Hı. Ama yalnız yapmayayım. Ben bizimkileri de arayayım, abimleri.
Neredesin oğlum sen?
Abi, akşama iş koymayın. Bir işimiz var beraber. Sen ben Yamanis. Bir de e, bu bizim Ocakbaşı'nın banka hesabından yasalmışçasına birkaç milyon doları yurt dışına bir hesaba aktarır mısın yarına kadar?
Ney?
Ne oldu?
Etçi etçi.
Etçi mi?
Ne diyor?
Yani sabah geliyordu. Biz müşteriye ne vereceğiz? E saat sekizde gelecek dediniz. Bak gelen giden yok. Böyle giderse biz çalışamayız yalnız sizle. Ne diyorsun oğlum sen ya? Nasıl halledeceğim ben bir günde şak diye?
Halledersin sen, yaparsın. Sensin, yaparsın. Hadi benim abim, hadi canım abim.
Buyurun.
Hocam iyi günler.
Hoş geldin Devran.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin kızım.
Merhaba. Hoş bulduk.
Geçin oturun.
Hiç oturmayalım hocam, çok sağ olun. Ee, bu geçen gün bana telefonda bahsettiğiniz Dubai'deki konferansa gitmeye karar verdim ben. Ee, tabii mümkünse evraklar için geldim.
Olur tabii. Şurada olacaktı.
Ciddi olamazsın.
Niye gelemezsin diye mi korkuyorsun?
Ama benim sen var.
Hı hı.
O paraları alıp gidersen kralı bir daha göremem diye korkuyorum.
Üzgünüm, bilim beklemez.
Heh, burada işte. Heh, burada. Şu formları dolduracaksın.
Tamamdır tabii ki hocam. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Vaktinizi aldık.
Kolay gelsin. İyi günler size de.
Alo.
Abi, Altay'ın kardeşini alıyorlar.
Nasıl yani?
Yok mu abi Altay'ın kardeşi Yavuz? Onu alıyorlar.
Kim alıyor lan?
Polis alıyor abi. D N A işleri için örnek alacaklarmış çocuktan. Altay'ın cinayete kurban gittiğinden şüpheleniyorlarmış.
Tamam kapat.
Ama devam edeceğim böyle bakmaya.
Anlamaya çalışıyorum da hani kral orada o haldeyken bu kadar rahat olamayacağına göre var zaten aklında bir şey. Var da bir çözebilsem neydi? Bir de telefonlar hepsi birbirine bağlanacak da bir anlasa rahatlayacağım.
Sevmiyorsun sürprizleri.
Profesör.
Ne işi var burada?
Asıl sen ne işler çeviriyorsun onu anlatacağım.
İşimdeyim, gücümdeyim. Dubai'ye gitmenin yolunu buldum.
Dubai'ye gitmenin yolunu buldum. Başlatma lan Dubai'nde.
Akil hocam nasılsınız ya? Sağ olun. Hep de size denk geliyoruz ya. İyi dersler. İyi dersler. Sağ olun. Burası hiç yeri değil.
Aferin. Herkese numaranı çekiyorsun. Herkese numara çekiyorsun. Bravo. Ama o numaraları benim yiyeceğimi zannediyorsan aldanıyorsun, onu söyleyeyim.
Ne numarası? Ne diyorsun ya?
Babanı almışlar.
Sen nereden duydun?
O Yıldırım mahalleye kadar geldi. Az kalsın elimde kalıyordu. Parasını geri istiyor.
Vermeyeceğim. Zaten iş yapacağım onunla ben.
Zaten verirsen ben paramı ona kaptırır mıyım lan? Ama bana bak, ondan sonra da yok babamdı, canımdı, cicimdi, şekerimdi falan diye bana gelme.
Ha öyle mi? Ne yapalım, adamı bırakalım mı, ölsün mü orada? Hı?
Onları bana değil, yanınızdakine söyleyeceksiniz İmre Hanım. Demirden korkan trene binmeyecek. İcabında da hem parasına sahip çıkacak hem de sevdiklerini kollamasını bilecek.
Beceremeyeceğimi nereden biliyorsun?
Vallahi becerirsin beceremezsin ben orasını bilemem kardeş. Ama bundan sonra nereye gidersen git, ne yaparsan yap hep ensendeyim. Ben paramı da altınlarımı da kaptırmam. Bana para kazandırdığın kadar varsın kardeş. Tamam.
Bu ara ne meraklı değil mi insanlar bana? Sen peşimden ayrılmıyorsun. Polis peşimden ayrılmıyor. Şimdi bu da çıktı. Bir auram var, çekiyorum insanları.
Yok tatlım, ona aura değil belayı çekiyorum denir. Aura burada.
Peki. Benim canım babaannemin yemeklerini çekti. Babaanneciğim, e, bu akşam seninle bir sarma sarsak diyorum ha. Ne diyorsun? Ama sen içini hazırla, gerisini ben hallederim. Ne diyorsun? Olur mu?
Aa, ne diyorsun oğlum sen?
Olur olur. Olur.
Tamam.